Merhaba ve The Deep Dive'a hoş geldiniz. Bugün takım sporlarındaki en değerli ve belki de evet en yanlış anlaşılan yeteneklerden birini, çevikliği masaya yatırıyoruz.
Merhabalar.
Şimdi çeviklik dendiğinde aklınıza ne geliyor? Muhtemelen bir futbolcunun aniden yön değiştirip rakibini çalımlaması ya da bir basketbolcunun topu sürerken bir anda durup ters yöne gitmesi, değil mi?
Genelde ilk akla gelen bu, evet.
Peki bu sadece fiziksel bir hız meselesi mi, yoksa buzdağının görünmeyen çok daha büyük bir kısmı mı var?
Kesinlikle var ve o görünmeyen kısım aslında maçları kazandıran veya kaybettiren yer. Yıllardır çevikliği sadece bedensel bir özellik olarak düşündük ama e, modern bilim bize çok daha farklı bir tablo sunuyor.
İşte biz de bugün o tabloyu netleştirmek için buradayız. Önümüzdeki kaynak bu konudaki en güncel ve kapsamlı çalışmalardan biri. Zhiwei Zhao, Yuhang Liu ve Kai Xu tarafından kaleme alınmış.
Evet.
Ve Journal of Sports Science and Medicine'ın iki bin yirmi altı sayısında yayınlanan Optimizing Agility Training in Team Sport Players: The Role of Perception Action Coupling başlıklı bir sistematik derleme ve meta-analiz.
İsim biraz akademik gelebilir, evet.
Gelebilir ama endişelenmeyin, biz sizin için en önemli kısımlarını damıttık. Amacımız bu devasa veri yığınına bakarak çeviklik antrenmanlarının gerçekten işe yarayıp yaramadığını, en etkili yöntemlerin neler olduğunu ve bu antrenmanlardan kimlerin en çok fayda sağladığını birlikte anlamak.
O zaman en temelden, makalenin de en çok üzerinde durduğu ayrımdan başlayalım. Gerçek çeviklik nedir?
Evet, bu harika olur. Çünkü makale bizim bildiğimiz çeviklik antrenmanları ile gerçek çeviklik arasında çok net bir çizgi çekiyor. Yıllardır antrenörler bizi konilerin etrafında koşturdu durdu.
Hepimiz koştuk o konilerin etrafında.
Şimdi bu makale aslında yaptığımız şeyin tam olarak çeviklik olmadığını mı iddia ediyor? O zaman onca zamandır yanlış mı çalışıyorduk?
Yanlış belki ağır bir kelime ama eksik çalıştığımız kesin. Makalenin vurguladığı temel fark şu, koniler arasında önceden belirlenmiş bir rotada koşmak, yani yön değiştirme yeteneği.
Kod dedikleri şey?
Evet, İngilizce'de code change of direction tamamen fiziksel bir özelliktir. Kas gücünüz, hızınız ve koordinasyonunuzla ilgilidir. Ancak gerçek çeviklik, harici bir uyarana, yani bir rakibin hamlesine, bir topun geliş yönüne anlık olarak tepki vererek yaptığınız tüm vücut hareketidir.
Yani biri tamamen planlı, programlanmış bir hareket, diğeri ise tamamen kaosa, anlık durumlara verilen bir cevap.
Evet.
Biri bedenin ezberini, diğeri zihnin karar hızını ölçüyor.
Tam olarak. Burada kilit kavram, makalenin de başlığında yer alan algı-eylem eşleşmesi, yani Perception Action Coupling. Bu, sporcunun gördüğü bir şeyi, yani algıyı, anında bir harekete, yani eyleme dönüştürme yeteneğidir.
Zihin ve bedenin senkronizasyonu.
Mükemmel bir senkronizasyonla çalışmasıdır.
Bu aslında araba kullanmaya çok benziyor. Ehliyeti ilk aldığınızda her şeye tek tek odaklanırsınız. Ayna, vites, direksiyon. Usta bir şoför ise trafiği bir bütün olarak okur ve tepkileri neredeyse otomatikleşir. İşte sporcunun rakibini okuması da tam olarak bu. Koniler size asla bir sonraki hamlelerinin ne olacağına dair bir ipucu vermez ama bir rakip oyuncu verir.
Bu ayrım teoride çok mantıklı geliyor, zihni ve bedeni birleştirmek ama spor dünyası sonuçlara bakar. Peki bu makaledeki veriler, bu karar verme anını içeren, yani algı-eylem eşleşmesini hedefleyen antrenmanların gerçekten bir fark yarattığını sayılarla kanıtlayabiliyor mu?
Evet, işte meta-analizin gücü de burada ortaya çıkıyor. Yazarlar tam yirmi altı farklı çalışmadan elde edilen verileri birleştirerek antrenmanların etkisini üç farklı test türü üzerinde karşılaştırmışlar.
Nedir bunlar?
Birincisi, tam da konuştuğumuz gerçek çevikliği ölçen reaktif çeviklik testleri, yani R A T. Bu testlerde sporcu bir ışık, video veya bir antrenörün hareketi gibi beklenmedik bir uyarana tepki vermek zorunda.
Anladım. Peki bu reaktif testlerin karşısında ne var? Yıllardır kullanılan o T testi gibi standart testler neyi ölçüyor o zaman?
İşte o da ikinci test türü. Önceden planlanmış çeviklik testleri, yani P A T. T testi veya Illinois testi gibi rotası tamamen belli olan, sadece ne kadar hızlı yön değiştirebildiğinizi ölçen testler.
Bizim bildiğimiz klasik koni antrenmanlarının test versiyonu yani.
On test türü ise çok daha basit, reaksiyon testleri, R T. Bunlar sadece bir ışık yandığında bir düğmeye basmak gibi temel tepki süresini ölçen, işin içine vücut hareketinin girmediği testler.
Tamam, tablo netleşti. Peki sonuçlar ne diyor? Asıl kilit nokta da burada galiba. Bu üç test türünde antrenmanların etkisi ne olmuş?
Bulgular çok net ve algı-eylem eşleşmesi teorisini güçlü bir şekilde destekliyor. Çeviklik antrenmanları, reaktif çeviklik testi yani R A T performansında büyük bir iyileşme sağlıyor. Etki büyüklüğü sıfır nokta altmış beş olarak bulunmuş ki bu istatistiksel olarak oldukça anlamlı bir gelişim.
Wow, bu ciddi bir rakam.
Çok ciddi. Yani sporcular gerçekten de daha akıllıca ve daha hızlı karar vererek hareket etmeyi öğreniyor.
Harika. Peki o klasik konili testlerde durum ne? Onlarda da bir gelişim var mı yoksa tamamen zaman kaybı mı?
Zaman kaybı değil ama etki daha düşük. Önceden planlanmış çeviklik testi yani P A T performansında orta düzeyde bir iyileşme görülüyor. Etki büyüklüğü sıfır nokta elli beş. Bu da mantıklı çünkü bu antrenmanlar hala fiziksel yön değiştirme becerisini de çalıştırıyor.
Ama asıl şaşırtıcı olan üçüncü sonuç.
O basit reaksiyon testleri değil mi?
Kesinlikle. Basit reaksiyon testi sonuçlarında e, anlamlı bir etki bulunmuyor.
Hiç mi?
Hiç. Yani bu antrenmanlar sporcunun bir düğmeye daha hızlı basmasını sağlamıyor. Bütün bu verileri birleştirdiğimizde ortaya şöyle bir resim çıkıyor. Bu antrenmanlar sporcuları daha hızlı reflekslere sahip süpermenlere dönüştürmüyor. Sporcuları oyunun dilini daha iyi okuyan, daha akıllı karar vericilere dönüştürüyor. Gelişim parmakta değil, beyinde gerçekleşiyor.
Karar verme mekanizmasını da eğitiyoruz. Madem bu kadar etkili, o zaman bunun bir reçetesi olmalı. Sonsuza kadar antrenman yapamayız.
Doğru.
Bu makale bize en iyi sonuçlar için sihirli formülü veriyor mu? Ne kadar süre, ne sıklıkla çalışmalıyız?
Sihirli formül olmasa da oldukça net bir reçete sunuyor. Öncelikle süre. Antrenman süresiyle performans arasında doğrusal olmayan, yani eğrisel bir ilişki var.
Yani sürekli daha uzun antrenman yapmak, sürekli daha iyi sonuç alacağınız anlamına gelmiyor.
Aynen öyle. Bir zirve noktası var.
Ve o noktadan sonra verim düşüyor mu?
Kesinlikle. En iyi sonuçlar genellikle yedi sekiz haftalık programlarda elde ediliyor. Bu süreden sonra bir plato etkisi, yani performans artışının yavaşladığı veya durduğu bir dönem gözlemleniyor. Bu bize şunu gösteriyor, vücudun ve sinir sisteminin adaptasyonu için belirli bir süre gerekiyor ama bir noktadan sonra aynı tür uyaranlara karşı duyarsızlaşma başlıyor.
Yani programda bir değişiklik yapma zamanı gelmiş oluyor.
Tam olarak.
Peki ya antrenman sıklığı? Haftada bir gün uzun ve yoğun bir antrenman mı, yoksa daha sık ve kısa seanslar mı daha etkili?
Burada daha sık, daha iyi prensibi geçerli gibi görünüyor. Analiz, haftada üç veya daha fazla antrenman yapmanın reaktif çeviklik performansını doğrusal olarak arttırdığını gösteriyor.
Hmm, doğrusal olarak.
Ve beyindeki ilgili sinirsel yolların daha verimli hale gelmesiyle ilgili bir durum. Öğrenilen becerinin taze kalmasını sağlıyor.
Ve son olarak seans süresi. Sadece yirmi dakika mı? Bu kadar kısa bir sürenin yeterli olması şaşırtıcı. Çoğu antrenman saatler sürer. Neden daha uzunu daha iyi değil? İnsan ne kadar çok o kadar iyi diye düşünür.
İşte bu. Nicelikten çok niteliğin önemli olduğu bir alan. Veriler, seans başına en verimli sürenin yirmi yirmi beş dakika civarında kümelendiğini gösteriyor.
Gerçekten mi?
Evet, daha uzun seansların anlamlı bir ek fayda sağladığına dair bir kanıt yok. Hatta yazarlar çok uzun seansların özellikle karar verme gibi yoğun bilişsel beceriler gerektiren bu tür antrenmanlarda zihinsel yorgunluğa yol açarak faydadan çok zarar getirebileceği uyarısında bulunuyor.
Anladım. Yani beyin yoruluyor.
Aynen. Bir noktadan sonra sporcu fiziksel olarak devam etse bile zihinsel olarak yavaşlamaya ve yanlış kararlar vermeye başlıyor.
Bu da becerinin gelişimini baltalıyor.
O zaman ideal programın şifreleri. yedi sekiz hafta boyunca haftada en az üç kez yirmi yirmi beş dakikalık odaklanmış seanslar. Bu gerçekten antrenörler ve sporcular için çok pratik ve uygulanabilir bir çerçeve.
Kesinlikle.
Peki bu çerçevenin etkisi herkeste aynı mı? Yoksa yaş, cinsiyet veya sporcunun seviyesi gibi faktörler sonucu değiştiriyor mu?
Bu da çalışmanın en ilginç bulgularından biri çünkü antrenmanın etkisi herkeste aynı değil. Örneğin yaş çok önemli bir faktör. Analize göre en büyük gelişimi genç on bir on dört yaş ve ergen on beş on sekiz yaş sporcular gösteriyor.
Hmm, ikisi de zirvede.
Evet, bu iki grubun da zirvede olması ilginç.
Nedenleri farklı olabilir mi bu iki yaş grubu için?
Muhtemelen öyle. Şöyle ki, ergenlik öncesi dönemdeki on bir on dört yaş çocukların fiziksel özellikleri, yani hızları ve güçleri çok hızlı gelişiyor. Bu yüzden bu dönemde yapılan antrenmanlar zaten var olan bu fiziksel potansiyeli karar verme becerisiyle birleştirerek büyük bir gelişim patlaması sağlıyor.
Anladım.
Ergenlik sonrası dönemde ise on beş on sekiz yaş ise fiziksel gelişim biraz yavaşlarken beynin planlama, öngörü ve karar verme gibi yönetici işlevleri olgunlaşıyor. Bu antrenmanlarda tam olarak bu bilişsel becerileri hedeflediği için bu yaş grubunda da büyük bir etki yaratıyor.
Yani birinde motor, diğerinde ise pilot gelişiyor.
Harika bir benzetme. Aynen öyle.
Bir dakika, şimdi söyleyeceğin sonuç bana biraz ters geldi. Genelde bir beceride ne kadar zayıfsanız, gelişim potansiyelinizin o kadar yüksek olduğunu düşünürüz.
Doğru, genel kanı budur.
Ama makale, ulusal seviyedeki sporcuların gelişim aşamasındaki sporculara göre bu tür antrenmanlardan daha fazla fayda sağladığını söylüyor. Elit bir sporcunun zaten tavan yapmış becerilerini daha da parlatması, amatör birinin sıfırdan öğrenmesinden nasıl daha etkili olabiliyor?
Bu ilk bakışta gerçekten de bir çelişki gibi duruyor ama altında yatan mantık çok sağlam. Şöyle düşünelim. Elit bir sporcunun zaten çok gelişmiş bir temel fiziksel kapasitesi ve oyun bilgisi var.
Altyapısı hazır yani.
Altyapısı zaten kurulu. Bu spesifik antrenmanlar o altyapının üzerine bir ince ayar yapıyor. Karar verme süreçlerindeki milisaniyelik gecikmeleri ortadan kaldırıyor. Amatör sporcuysa aynı anda hem fiziksel temelini hem de karar verme mekanizmasını inşa etmeye çalışıyor. Elit sporcu zaten sağlam olan temelleri sayesinde bu ince ayar antrenmanlarından maksimum verimi alabiliyor. Usta bir müzisyenin enstrümanını akort etmesi gibi.
Bu çok iyi bir açıklama oldu. Temel altyapı olmadan gelişmiş bir beceriyi oturtmak zor.
Peki ya cinsiyet faktörü? Kadın ve erkek sporcular arasında bir fark var mı?
İşte bu, makalenin de dürüstçe altını çizdiği önemli bir eksiklik. İncelenen yirmi altı çalışmada kadın sporcuların sayısı o kadar az ki e, cinsiyetin etkileri hakkında kesin ve güvenilir sonuçlara varmak mümkün olmamış.
Bu büyük bir eksiklik.
Kesinlikle. Bu da spor bilimleri alanında ne kadar büyük bir araştırma açığı olduğunu gösteriyor. Gelecekte sadece kadın sporcular üzerinde yapılacak benzer çalışmalar resmin bütününü görmemizi ve belki de onlara özel antrenman metodolojileri geliştirmemizi sağlayacaktır.
Kesinlikle. Şimdi de en pratik ve bence en ilginç tartışmalardan birine gelelim. Antrenmanlarda kullanılan uyaranın türü. Yani sporcunun neye tepki verdiği.
Evet, bu çok önemli.
Sahaya yanıp sönen renkli ışıklar mı dizeceğiz yoksa karşımıza rakibi taklit eden bir antrenör mü geçecek? Teknolojinin vaatleriyle sahanın gerçekleri arasında bir çelişki var gibi. Makale bu konuda ne diyor?
Evet, burada bir uyaran çelişkisi olarak adlandırabileceğimiz ilginç bir durum var. Meta-analizin ham verilerine, yani sadece sayılara baktığımızda, görsel uyaranların, yani ışıklar, videolar vesaire, kullanıldığı antrenmanların en yüksek etki büyüklüğüne sahip olduğunu görüyoruz.
Yani rakamlar teknolojinin daha etkili olduğunu söylüyor gibi.
Gibi.
Ama bir aması var sanırım.
Büyük bir aması var. İnsan uyaranları, yani bir antrenörün veya rakibin gerçek hareketleri daha yüksek ekolojik geçerliliğe sahip.
Ekolojik geçerlilik.
Bu terim, bir antrenmanın gerçek maç koşullarını ne kadar iyi yansıttığını ifade eder. Gerçek bir maçta yanıp sönen ışıklara değil, rakip oyuncuların vücut diline, omuz hareketlerine, gözlerine bakarak tepki verirsiniz. İnsan uyaranları, sporcunun ön sezi dediğimiz o anlık tahmin etme ve oyunu okuma yeteneğini kullanmasına olanak tanır. Işıklarsa bu oyun zekasını büyük ölçüde devre dışı bırakır.
Yani rakamlar teknolojiyi, mantık ise insanı işaret ediyor. Bu tam bir ikilem. Bir antrenör bu veriyi gördüğünde ne yapmalı? Bu önemli bir soru.
Kesinlikle. Yazarlar da bu ikilemin farkında ve çok mantıklı bir pratik tavsiye sunuyorlar. İkisinden birini seçmek yerine uyaran türünü sezonun hangi döneminde olduğunuza göre stratejik olarak ayarlamanızı öneriyorlar.
Nasıl yani?
Sezon dışında, off-season, temel karar verme hızını ve reaksiyon süresini arttırmak için görsel uyaranlar, özellikle de gerçek boyutlu sporcu videoları çok etkili olabilir. Bu dönemde temel bilişsel hızı arttırmaya, yani beynin işlem kapasitesini geliştirmeye odaklanabilirsiniz.
Anladım.
Peki ya maçların başladığı, asıl önemli olan sezon içinde?
Sezon içinde ise öncelik bu beceriyi maça transfer etmek olmalı. Bu yüzden spora özgü hareketleri içeren ve sporcunun ön sezi yeteneğini geliştiren insan uyaranları tercih edilmelidir. Örneğin bir savunma oyuncusunun karşısında yapılan birebir çalışmalar veya küçük alan oyunları gibi.
Çok mantıklı.
Bu şekilde sezon dışında geliştirilen temel bilişsel hız, sezon içinde spora özgü senaryolarla birleştirilerek gerçek maç performansına dönüştürülür.
Harika bir sentez. Yani ikisinden birini seçmek zorunda değiliz. İkisini de doğru zamanda ve doğru amaçla kullanabiliriz.
Tam olarak bu.
O halde bugünkü derinlemesine analizimizi toparlayalım. Anladık ki gerçek çeviklik sadece hızlı yön değiştirmek değil, gördüğünü anında harekete dönüştüren bir zihin beden becerisi.
Kesinlikle.
Bu beceriyi geliştirmek için en ideal programın yaklaşık yedi sekiz hafta sürdüğünü, haftada üç veya daha sık yapılması gerektiğini ve her seansın yirmi yirmi beş dakika gibi kısa ve odaklı tutulmasının en verimli yol olduğunu öğrendik.
Kalite nicelikten daha önemli. Aynen.
Ve son olarak antrenman uyaranını akıllıca seçmenin önemini kavradık. Sezon dışında beynin işlem hızını arttırmak için teknolojik görsel uyaranları, sezon içinde ise maç gerçekliğine en yakın olan insan uyaranlarını kullanarak oyun zekasını geliştirmek en mantıklı strateji gibi görünüyor.
Kendi belirttiği sınırlılıklara da değinmek önemli. İncelenen çalışmaların çoğu futbol ve basketboldan geliyor. Bu yüzden sonuçların voleybol, handbol gibi diğer takım sporlarına genellenmesi konusunda dikkatli olmak gerek.
Doğru.
Ayrıca antrenmanların toplam yükünü gösteren veriler çoğu çalışmada eksik ve daha önce de belirttiğimiz gibi kadın sporcuların temsili oldukça düşük. Bunlar bulguların gücünü bir miktar sınırlayan faktörler.
Çok doğru. Bilimde her zaman resmin bütününe bakmak gerekir. Peki, bu harika analizi kapatırken size üzerinde düşüneceğiniz bir soru bırakmak istiyorum. Bu çalışma, antrenmanla kazanılan çeviklik becerilerinin antrenman bittikten sonra ne kadar süre korunduğuna, yani kalıcılığına dair çok az kanıt olduğunu belirtiyor.
Evet, bu büyük bir soru işareti.
Sporcuların kariyerlerindeki uzun tatil dönemleri, sakatlıklar veya form düşüşleri düşünüldüğünde bu kadar zor kazanılan ve değerli olan bir becerinin kaybolmasını önlemek için ne tür idame yani koruma programları tasarlanabilir?
Bu hem bilim insanları hem de antrenörler için milyon dolarlık bir soru. Üzerine düşünmeye kesinlikle değer.
Bu analizin ilginizi çektiğini ve konuyu daha da derinlemesine incelemek isteyebileceğinizi umuyoruz. Makalenin orijinaline ulaşmak için gerekli bilgileri bölüm açıklamasında bulabilirsiniz. Bilim ve spor üzerine yapacağımız benzer analizlerden haberdar olmak için kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek